6. soruda iki kenarı doğrusu ve doğrusu doğruları üzerinde bulunan karenin alanı kaç birim karedir diye sormuş. Bu doğruların şimdi paralel olduğuna dikkat et. 4x eksi 3, 4x eksi 3 yani katsayılar orantılı ve şöyle düşünürsek, paralel doğrular düşünürsek bu paralel doğrular üzerinde kare çizmemizi istiyor. Bunun üzerine kare oturttuğumuzda şu iki doğru arasındaki mesafeler eşit ya, bu L mesafeleri diğer kenarlarda da L olması lazım. Tamam mı? Karenin alanını o zaman bulabiliriz. Yani bizim bulmamız gereken iki doğru arasındaki uzaklık formülü L. L'yi bulduğumuzda karenin alanının formülü de zaten biliyorsunuz L kare. Buradan alanını hesaplayabiliriz. O zaman yapalım. Şöyle yapıyorduk. C1 eksi C2 yani 15 eksi eksi 5 bölü A'nın karesi artı B'nin karesi, yani katsayılarının karesi 4'ün karesi artı 3'ün karesi. Evet, böyle oldu. Bu işte L. Buradan L ne çıkar? 15 artı 5 olur. 20 bölü 3, 4, 5 üçgeni var. 4'ün karesi 3'ün karesi 5'in karesi yapar. Bu da 5 olarak çıkar. 20 bölü 5'ten 4 çıktı. Burası 4 birimse bir kenarı, alanı da karenin alanı da 4'ün karesinden 16 olarak çıkar arkadaşlar. Bize alanını soruyordu. Karenin alanı kaç birim karedir demişti. 16 birim kare olur.